E, tabii bugün e, Selahaddin Üniversitesi Diller Fakültesi ile e, Maarif e, Uluslararası Okulları e, bir e, sempozyum düzenledik. E, sempozyumun e, sempozyumumuz üç tane panelden e, oluşmaktadır. E, birinci panelimizde e, Bologna Proses e, ile ilgili olacak. Tabii Bologna Proses tabii en önemli panellerimizden birisi de e, o birinci paneldir. E, şu anda e, Bologna Proses e, Avrupa'daki e, Yükseköğretim e, Bakanlığı'nın e, eğitim sistemidir. Üniversitelerde e, Bologna Proses sistemi kullanılmaktadır. Şimdi Irak'ta da, e, Kürdistan bölgesinde de, aslında biz Kürdistan bölgesinde ilk biz e, o e, Bologna prosesi sürecine geçiş, e, geçişini başlattık. E, tabii bu çok önemliydi. E, Mühendislik Fakültesinden başladık. Ee, Irak sonradan e, ta, bizi takip etti ve e, merkezi hükümetten e, bir ekip bizimle beraber e, sempozyumlar düzenlediler ve e, bizim Selahaddin Üniversitesi'nden destek aldılar. E, bu sene biz de başladık. Diller Fakültesi de başladı. E, önümüzdeki sene bütün fakültelerin e, Bologna sürecine e, girmesi Beklenmektedir. O yüzden e, bugünkü e, birinci panelimiz çok önem arz etmektedir. E, bütün dekanlar, bütün e, fakülteler e, e, yönetimleri ve e, işte programlar sorumlusu hepsi burada e, buradaki e, deneyimden e, kazanmak istiyorlar. Tabii ikinci panelimizde de e, e, kültür e, kültür ilişkisi, kültürler arası ilişkisi e, konuşulacaktır. O da önemli bir bölge için önemli bir e, paneldir. E, işte burada e, kültürler arasındaki etkileşim nasıldır? E, o onunla ilgili e, sunumlar yapılacaktır. E, öğle arası olacak. Ondan sonra da e, son e, panelimizde e, öğrencilerimizi nasıl, üniversite öğrencileri nasıl uluslararası platformlarda e, iş bulma imkanı e, sağlayabiliriz? Mesela uluslararası okullarda öğrencilerimizi nasıl e, bu okullara e, hazırlarız e, gibi e, e, seminerler e, hazırlanmıştır. İnşallah onu da üçüncü panelde e, panel, panelistlerimiz e, sunacaklardır.
Peki bundan sonraki süreçte Maarif Okulu ile Selahaddin Üniversitesi arasında herhangi bir çalışma olacak mı?
Olacak inşallah. E, e, tabii bu hazırlıklar bir aydır sürüyordur, e, sürmektedir. Tabii e, arkadaşlar bize çok destek oldular. Yani e, Maarif okulları kapılarını açtılar. E, bütün desteklerini, imkanları bizim için e, sağladılar. Bütün ekiplerini seferber ettiler. E, çok da memnunlar bizimle çalışmaktan. E, yani bu, bu, daha bu sempozyum başlamadan bugün e, böyle bir konuşma oldu bizim ara, buradaki yöneticiler arasında. İnşallah bundan sonra e, bir iki daha e, bu sene için e, bir iki daha e, çalışmamız olacaktı beraber Maarif okullarıyla.